Hmm. Of! Giyecek hiçbir şeyim yok. Aslında Smarta bir sürü kıyafetin var. Ama yeni değiller. Hı. Anlaşıldı. Sana yeni kıyafet almaya gidiyoruz.
Pinkie Pie, değişim kartını da içine koydum, tamam mı? Bir şey olduğunda geri getirebilirsin. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Güle güle. Yeniden beklerim.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Merhaba. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk. Ben yeni kıyafet istiyorum.
Tabii ki sana uygun kıyafetler bu tarafta ve bu tarafta.
Hmm. Bunlar mont. Ben mont istemiyorum. <gasps> Sevcan, bak orada bir şey var. Bak bak bak. Hı? Hangisini diyorsun Smarta? Kilotlu çorap. Ha.
Evet, kilotlu çoraplar. Soğuk havalarda bunlar harika oluyor. Bak burada mavi kalp, mavi üzerine pembe kalpler ve tavşancık olanı var. Pembe üzerine kırmızı çiçekli olanı var. Ya da böyle daha çok kırmızı tonlarda olanı var.
Ben tavşanlı istiyorum. <laughs>
Güzel seçim ve elbise demiştim. Elbiseler de bu tarafta. Gel bakalım. Bak şöyle pek gündelik olmayan bir parti elbisem var. Hı hı. Şöyle daha rahat kumaşlı gündelik hoş bir elbisem var.
Aa, beğenmedim.
Peki. Ah, şöyle ikili bir takım var. Pembe bluz ve altında da gökkuşağı renklerinde bir etek.
Ama çorabıma uymuyor.
Hmm, doğru. Başka bir kombin bakalım. Ah, bak burada beyaz bir salopet, içine de pembe bir sweatshirt.
Ben bunu çok beğendim. Sevcan, ne dersin? Gerçekten çok güzelmiş Smarta. Hem yazın da giyebilirsin, kilotlu çorapla kışın da giyebilirsin. Bunları alalım. Biz bunları alalım. Paketleyebilir misiniz?
Tamam, önce okutalım. Hmm. Toplam yüz yetmiş para.
Kartla ödeyeceğim.
Tabii. Evet, bu paketiniz.
Hı hı, teşekkürler.
Şifre lütfen.
Tamam, onaylanmıştır. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederiz. Hadi Smarta gidelim. Teşekkürler.
Güle güle kullan. Yine bekleriz. Hoşça kalın.